Şimdi lokma. Meşgül Hanım'la beraber ne yapıyoruz? Lokmamızın amanı yürüyeceğiz. Lokma yapıyoruz lokma. Buraların meşhur lokması. Lokma için Gülşah Hanımcığım malzemelerimiz neler? Maya, yumurta, şeker, tuz, yağ. Ee, şekerimiz hani kıyadı kızartırken kırmızı kırmızı olması için güzel kızarıyor o zaman görünüşü, tadı. Onun için şeker de koyuyoruz. Yağ da güzel hani e, yoğurulurken güzel yumuşak olması için koyuyoruz. Unumuz, unumuz, suyumuz. Süper. O zaman lokmamızın hamurunu yoğurmaya başlıyoruz. Yumurtamız tamam. bir tane. Bir tane yumurtamızı koyduk. Bir kilo kadar un. Hani çok fazla değil. Tamam. Mayamız. Şekerimiz. Bir e, yemek kaşığı kadar bu da. Evet. evet. Tuzumuz Yağımız ama hepsini koymayacağım, yağımız biraz fazla gibi. Tamam. Şimdi zeytinyağımızla beraber bütün malzemelerimizi yoğuruyoruz. Hamurumuza görüyorsunuz suyumuzu da ilave ettik. Bunu civaktan tutarsak daha yumuşak olur, civak olur. Öbür türlü olursa beze beze olur. Bak oldu şu an. Bunu biraz daha su katmamız lazım. Biraz cıvık mı olacak? Biraz cıvık olacak lokma hamurumuz. Döve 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 bakın şimdi görüyorsunuz. Ha, Lokmanı ha, bakın püf noktası efendim. Hamuru döveceksiniz ha. pat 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 pat. İşte şekil olduğu gibi. Ee, şimdi bezesi kalmayacak. Bak yani, topak, topak olmayacak. Topak topak olmayacak aynen. Biraz zor bir iş. He, artık. Birazcık güç zorluk. gerektiren bir iş. Evet. Ama hanım var burada güçlü. Alıştık artık yapıyoruz. Her yapıyoruz her aynen. şeyi. Maşallah, maşallah hanımlar. Birbirinden güzel lezzetlerin peşindeyiz. Böyle yoğurduk. İstediğimiz kadar dövebiliriz. Evet. İstediğimiz beklemez. kadar topaksız yapabiliriz. Evet. Sonra bekletecek miyiz? Biraz bekleteceğiz. Olacak, hmm. mayalanacak. Bir saat falan. Bir saat. Bir saat, saat olmaz. 45 dakika, yarım saat. Olur. Tamam. Sonra da odun ateşinde pişireceğiz. Evet, kızgın Yağla. yağı kızdıracağız zeytinyağını. Başka yağ yok, zeytinyağı yapıyoruz. ya. Gerçekten bayılıyorum. Ee, bu bir de bizim buradalarda zeytinlerde yağlar olur. Zeytine sıkılıyor ya. Yağlara ilk hani Lokma o zaman da dökülür, yağ kokutulur, bereketli olur denir. Büyüklerimizden öyle gördük, öyle yapıyoruz. Şimdi çaylarımızda, hayırlarda, ölü öldüğünde 3 günlük yedi gün kandillerde hayır yapar dağıtarız. İster balla, ister şekerle, pekmezle. Gezerken hep görüyorum cami önlerinde olsun. İşte, işte, hep makineyi dağıtırlar. yaptırıyor, elde yapan nadir kaldı artık şimdi. Tamam. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz artık, mayalanacak. Böyle olur, kabarır var, olduğunda. Süper. ...şimdi o zaman hamurumuzu mayalamaya bırakalım... ...sonra da zeytinyağında... ...kızgın odun ateşinde... ...bir güzel kızartalım... Evet. ...yoğurduğumuz hamurumuz artık mayalandı... ...bir güzel lokmalık hale geldi... ...zeytinyağımız da odun ateşinde... ...bir güzel kızdı... ...ve evet. Şükrü Hanımcığım ne bekliyoruz... ...efendim şimdi lokmalarımızı dökeceğiz... ...vallahi elinize evet. sağlık... Sağ ...en sevdiğim lezzetlerden biri lokma... Feyyaka zeynaya koyuyoruz. Of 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 Bu halka yapmanız bizim yöremizin. Ben zannettim ki halka lokması deyince beş abla evet. tatlı yapacağız ama meğersem bu tuzlu. Küçük de yapacağım ama tatlı da yapacağım. Ha, hem tatlısı hem tuzlusu var. Küçüklerin tatlı da yapacağım. Bakın minik minik hamurlarımızı alıyoruz. Evet. Ortasına açıyoruz. Elimizi suya bandırıyoruz. Lokmalarımızı zeytinyağının içine atıyoruz. Tabii burada yapılan yemeklerin en büyük özelliği zeytinyağlı olması. Evet, olmazsa olmaz, olmaz zeytinyağlı. Aynen. Kızartmalar, çorbalar, sebzeler hepsi zeytinyağlı. Of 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 hemen de tabi o kadar güzel kızdı ki zeytinyağımız. Hemen cicik kızarı verdi lokmalarımız. Kızacak da öyle. Şimdi bakın ateşimiz odun ateşi. Harika bir ocakta pişiriyoruz. Bu lokmalar nasıl? Lezzetli olmasın. Bizim böyle ölülerimiz oldu mu üç günde altı günde hayırlarımızla lokma yaparız. Ha tabi. Sabah kahvaltıları tamam ama aynı zamanda yardımlarda, hayırlarda, özel günlerde, ölümlerde değil mi? Evet. Lokma olmazsa olmaz. Evet. Mevlütlerde, camilerin önünde. Evet bu arada Yasin evet. ne diyor mevlütlerde, camilerin önünde. Hayırımız Muğla'mızın, hayır yatağınımızın. Evet. Burada kahvaltılarda, öğlen, Beş çaylarında, evet. hanımlar bir araya geldiğinde, altın günlerinde vazgeçilmezdir değil mi lokma? Şurupla yiyor, isten böyle balla yiyor. Oh. Pekmezle falan, pekmezimiz yeni yapıldı. Oh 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 oh. İsteyen, bakın böyle sade peynirle yer, isteyen de üstünü ballandırıp, pekmezlendirip de yiyebilir. Her şeyimiz Toz şeker olabilir. Artık ne isterseniz. Tatlı çekiyorsa tatlı yapın, ya tuz istiyorsa tuzlu. Özlem, çikolataya batırsan da dırnt olur. Ya işte bakın bu kadar. Yasin diyor ki bunu çikolataya batırırsan da danıt olur diyor. Evet. Gerçekten de öyle. Daha Yani mutfakta hayal gücü çok önemli arkadaşlar. Üretkenlik sınırsız. Geldi. Ay çok Gerçekten. teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu ne pekmezi? Üzüm. Üzüm pekmezi. Üzüm pekmezi. Daha yeni yaptık. 15 gün oldu. Ay harikasınız ya. Çok şanslıyız çok bakın. Efendim. Üzüm pekmezi daha yeni. Tamam, batırıp yiyorum. Onu batırıp yiyorum. Bu da yani oh. kabak pestili Oh, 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 oh. Kabak evet, pestilimiz de hazır, bakın görüyorsunuz. Her şey doğal. Her şey burada hanımlar tarafından yapılıyor. Doğal besleniyorlar, organik besleniyorlar. Ben o zaman, Anam çok sıcak. Batırıca soğur. <laughs> lokma, lokmamızı pekmeze batırdık. Of. Bakar mısınız? Hayatımda ilk kez üzüm pekmezli lokma yiyorum. Yalan ben ya böyle. Hmm. Gerçek söylüyor anne. <gümün> <gümün> <gülüyor> anne. <gülüyor> <gülüyor> anne. Bak. Yok sen de ye kuzum. Şöyle. Yalan ben ye. Yalan lan gerçekten ee, yedim. Az önce dediğiniz hani vardı ya ballı ha. lokma küçük. küçük, küçük o, onu da bununla yapacağız dükori. şimdi. Ha. Yapacak. Bunun üzerine Hı. Bu, batırıp arkadaşlar. çıkaracağız. bu pek. şurubu. Harikasınız ya. Bakın hanımlar çeşit çeşit yapıyorlar lokmayı. Pekmezliği yedik ama aynı zamanda şimdi baldızını da yiyeceğiz. Tatlı olarak yapacağız. Sadeleri pişirdik. Bakın bunlar sade. Şimdi diğer lokmalarımızı atıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Diğer lokmaları ama farklı yaptık. Yuvarlak yuvarlak yaptık. Önceden böyleymiş. İki türlü yapıyoruz. Aynen. Bu da tatlı olacak. Bu halka lokma tatlı olacak. Onlar tatlı olacak. Tatlı olarak yapılanlar yuvarlak yapılıyor. Ama tuzlu olanlar da böyle ortası boş halka şeklinde pişiriliyor. Gerçekten çok lezzetli ya. Benim en sevdiğim zaten yemeklerden biri. İşte elimde tutmuş olduğum lokma. Tabii İzmir'de de yaptık. İzmir'de pişi olarak ya da ebe çöreği olarak geçiyor. Muğla'da da görüyorsunuz. Şimdi artık makine de yaptırıyorlar mevlütlerde ama biz elimizi yapıyoruz biz kendimiz. Ha Tabii tabii aynen. Evet, makine de veriyor çok kalabalık olduğu için. Kesinlikle kesinlikle. Evet. Ama burada bakın doğal. Doğal falan yapıyorlar. Biz böyle kendimiz yapıyoruz. 10-15 kilo falan evde yapıyorum ben. Valla süpersiniz Beşiktaş Hanımcığım. Evet. Sizin sayenizde organik bakın böyle bu güzel lokmaları yiyoruz. Biz yok, her yok. şey organik yiyoruz. <laughs> harikasınız. Balımız. Çok teşekkür ediyorum hemen. Balımız. Allah. Balımız. Yayla balı. Yayla balı bakar mısınız? Tabii böyle ormanlar böyle güzel bir tabiat olur da bal olmaz mı? Balın en güzeli var, en doğalı var. Can balımız çıkmadı bu sene. Bu çiçek balı mı? Bu çiçek. Balı. Çok güzel ya. Bunun kilo 50 lira hanım bu sene. Öyle mi? Evet. Yağlı balıyız burada biz. Yağımız kendimiz, balımız kendimizin. Yağ satar mısın hocam? Çok yağlı. Çok yağlı ama yağlı çekiyor içini onun için. <gülüyor> <gülüyor> Birazcık e, böyle peçetenin üzerinde kalsa bu kadar yağlı olmaz. <laughs> Aynen sen hemen yağdan çıkar çıkmaz ama aldın. Yağının içinde pişiyor bak ne kadar güzel lezzeti çok güzel değil mi? Aynen bir de zeytinyağı. <laughs> Beğendin mi? Zeyden mi? Anne, bana soğuk vermediler buradan ağzında. Birazcık işte çekmesi lazım ya peçetesine düşmesi lazımdı. Tuzlu lokmalarımızı ben bir yandan yiyorum, bir yandan da tatlı olacak lokmalarımız pişiyor. Tatlıları da şimdi hazırladığımız şerbete batıracağız. Şerbetin içinde ne var? Şerbet şekerle, su, bir limon, bir damla limon. Ve isteyen böyle batırıp onunla yiyor, isteyen böyle yiyor. Evet, şeker bakın güzel bir, bir kaşık yağdan çıkan güzel lokmalarımız şerbete girdi. Of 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 of. Şunu söyleyeyim. Tabi odun ateşinde pişmesinin de evet. ayrı bir lezzeti var. Odunun o güzel lezzeti, sisi, dumanı, Abi. hepsi bu lezzetesinde tadına doyum olmuyor. Al, al, al. Evet, tuzusu elimde ama tatlısı da pişti. Anne, anne, bize sen şu lokmanı şerbete batırsana. Ta, lokma şimdi zaten şerbete batırılmış lokmayı yiyeceğim. ...anam bu da çok sıcak. Birazcık soğusun. Soğuduktan sonra bu harika lokmaları tatlıları, tuzluları, pekmezlisini, ballısını hepsini yiyeceğiz. Evet afiyet olsun. Çok sağ olun Beşgül Hanımcığım. Valla ellerinize sağ sağlık. Ben şuradan bir tane alacağım. Her zaman yaparız biz. Gelin. Geliriz. Bakın şerbete batırılmış bu harika lokma da. Hmm. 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 Güzel, güzel güzel. Güzeller. Şimdi ya yansam da yansam da yerim yanmasam da yerim yiyecek. <gülüyor> <gülüyor> yansam da yerim. Yanmasam da yerim. Yandım ama. İyi ki yandım. Çok lezzetli olmuş Beşgül Hanım. Afiyet olsun. Şunu söyleyeyim. Tatlı inanılmaz hafif olmuş. Hemen doldurmadık ya böyle. Çok koyarsanız şekerini yutar. Çok çok hafif olmuş. Gerçekten inanılmaz güzel bir lezzeti var. İster tatlısı ister tuzusu. Ben bayıldım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.